Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size çok ilginç bir şey göstereceğiz. Hatta tavuk küme, tavuk folluğundan, tavuk kümesinde. Ondan sonra göstereceğiz. Bir yumurtalarımızın sayısına bakalım. Yumurtamız böyle. Ben sonuncu yumurtada şaşıracaksınız. Bir. Bakalım. Bir. Bir bu. İki, üç, dört, beş, altı. Altı şurada. Altı. Altı. Altı nerede lan? Altı. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Sayıyorum bak. Yirmi. Yirmi bir. Yirmi iki. Yirmi üç. Yirmi dört. Yirmi beş. Yirmi beş. Yirmi dört. Yirmi dört. Yirmi dört tane yumurta var. Bir tane de yirmi beş var. O da arkadaşlar o zaman o yumurtayı gösteriyoruz. Ama ilk kanala abone olup videoyu beğenirseniz gösteririm. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, o zaman gösteriyorum.
Salatayı ye.
Olmazsanız vermem. Bir, iki, üç. Tavuk folluğundan çıkan yumurta.
Al bir de sen ye.
Bunlar arkadaşlar, bu ne yumurtası?
Al sen ye.
Tahmin edin.
Aa, bu ne? Bu ne?
Yumurta ya.
Bu yumurta değil.
Lar da bu. Ara boş konuşma ya. YouTube çekiyoruz işte, sus.
Vallahi.
Oldu. Evet arkadaşlar, bu ne yumurtası?
O sonra çektikten sonra yiyeceğim o bademi.
Söyleyin bir.
Lan yiyemem. Yere koydum.
Bu ne yumurtası? Söyleyin. Bakak. Yorumları okuyacağım, siz söyleyin yeter ki. Bu ne yumurtası? Gel yumurtayla farkına bakalım. Büyüklüğüne. Pırpır eder uçamaz. Diğer yumurtayla büyüklüğü bu şekilde. Bu böyle. Tavuk folundan çıkan. Diğer yumurta böyle. Tavuk folundan çıkan böyle. Tavuk folundan çıktı ama bu ne yumurtası? Bilmiyoruz abi. Bu kadar küçük ki. Normal yumurtayla farkı. Bu daha küçük. Bu daha küçük. Bu ne yumurtası? Kanala abone olup beğeni beğen beğenin.
Beğenin, yoksa o yumurtayı size veririm. Birkaç tane daha alırım kümese. O yumurtayı size veririm. Başka yumurtlamazlar herhalde. O tavuk, tavuğumuz daha yeni yok. Bir tek şunlar var, onlar da yumurtlamaya başlamadı. Kümese atmadı. Küçücük. O zaman o ne yumurtası arkadaşlar? Söyleyin bana. Ben, ben size gösteririm. Sa. Dolapta saklayalım mı bunu? E, gelecek bir işe yarar mı? Annesi yumurta gitti. Bu horoz yumurtası mı? Bizim horozumuz yok. Ana bizim horozumuz yok lan. Bizim horozumuz bu. Bunun yumurtası mıdır acaba? Yok ya, o kadar küçük olmaz. Bizim yeni tavuğumuz yok. He, üç yıl, üç buçuk yıllık bir tavuğumuz var. Ataks. Onun yumurtası mıdır? Ataks, Ataks. Neredesin kız? Ataks nerede? Ha, burada. Bunun yumurtası mıdır? Son yumurtası. He, son yumurtası olabilir bunun. Bakın. Ataks, ne haber kuzu? Hadi bay bay arkadaşlar. Bu yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu ne yumurtası?